Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erhan Tuncer'in yazdığı dizinin 16. bölümüne başarılı oyuncu Mine Tugay dahil oluyor. Orhan'ın da eski sevgilisi olan Defne rolüne hayat veren Mine Tugay, Orhan ve Gülgün'ün okul arkadaşıdır. Gülgün, Ferit ve Seyran için bir dergi kapağı çekimi ayarlar. Ünlü bir derginin editörü olan Defne böylece Korhan ailesinin hayatına girer. Dizideki tansiyonu ve genç çiftin kıskançlık kavgalarını artıracak olan Defne'nin projedeki ömrünün ne kadar süreceği merak konusu. Öte yandan dizideki senaryoda geçen kapak çekimi geçen günlerde Hello dergisi için yapılmıştı. Dergi dizinin fanları tarafından büyük ilgi gördü. Bakalım 16. bölümde daha neler yaşanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.